Merhaba arkadaşlar, İşçi Problemleri Test 4 başlayalım birinci sorudan. İlayda birinci ve ikinci gruptaki kuşlara eşit miktarda yem veriyor. Birinci gruptaki kuşlar yemeği 36 dakikada, yemekte ise ikinci kuşlar yemin tamamını kaç dakikada yer? Yani ikinci gruptaki kuşlar. Bakın birinci grupta 4 tane kuşumuz var. İkinci grupta da 6 tane kuşumuz var. 4 tane kuş arkadaşlar 36 dakikada yer ise 6 tane kuş kaç dakikada yer? Benim kişi sayım fazla oldukça kısa sürede bitiririm. Ters orantılıdır. Ters orantıda direkt çarpılır. 4 çarpı 36, 6 çarpı x'tir. Sadeleştirdim. Buradan da x'i 24 elde ederim. Geçtim ikinci soruma. Birim zamanda eşit miktarda şarj olan bir telefonun şarj sırasındaki görüntüsü şekil 1 ve şekil 2'deki gibidir. Bataryası tamamen boş olan bu telefonun bataryasının tam dolması için en az kaç dakikada şarj edilmesi gerekir? Şimdi %71'den %46'yı çıkartırsam %25'lik kısmını 12, 10'u 12 geçe 10 yani 12 dakikadadır. 12 dakikada %25'lik kısmı ise %100'lük kısmı kaç dakikada olur? Dolayısıyla doğru orantılıdır. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapılır ama uzun uzun yapmayacağım. 25'e 100 4 katı olmuş ise 12'nin de 4 katı 48 cevabı elde edilmelidir. Geçtim 3. soruma. 61 katta bir plazayı temizleyen iki işçiden birinin son kattan, diğeri de birinci kattan temizliğe başlıyor. O zaman son kattan temizliğe başlayan işçi 1 saatte 6 kat. O zaman T saatte 6T, bu da T saatte 4T ilerler. Şimdi arkadaşlarım birinci kattan başlayanlar bir de sondan başlayan. Bu 6T gitti. Bu da 4T. Şurada da ne yaptılar? Buluştular. Topladığım zaman 10T artı 1 eşittir 61. Ve buradan T eşittir ne gelir? 6 gelir. 6'yı yerine yazdım 24 kat. Bir de buradaki 25. katta ne yaparlar? Karşılaşırlar. Geçtim arkadaşlarım 4. soruma. Bir fabrikanın paketleme bölümündeki bir makine 48 tane paketleme işi yapmaktadır saatte. Bu makinenin hızı 1/4 oranında arttırılır ise son hızı ile kaç tane paketleme yapar? Şimdi arkadaşlarım hızına 4V diyelim. Niye? 4'e tam bölünsün diye. 4V hızıyla 48 tane paketleme yapıyor. 4V çarpı 1/4 arttırılacak. Yani V arttırılırsa 5V olur. Benim hızım ne kadar fazla olursa daha çok paketlerim. O yüzden doğru orantıdır. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapılır. Ve V arkadaşlarım şöyle V'ler gitti. 4 ile 48 sadeleşirse 12. 12 ile 5'i çarparsam 60 cevabını elde ederim. Ya da O 12 katı arkadaşlarım, 12 katı direkt 60 cevabında diyebilirsiniz. Geçtim 5. soruma. Bir pizza ustası büyük boy pizzayı tek başına 12 dakikada, çırağı ise 8 dakikada hazırlamaktadır. Usta diyor 6 büyük boy pizzayı tek başına hazırladığı sürede çırak tek başına orta boy pizzayı kaç dakikada hazırlar? Bir pizzayı 12 dakikada hazırlıyor ise usta 6 tanesini 72 dakikada hazırlar. Çırak arkadaşlar bir pizzayı 8 dakikada hazırlıyor idi. 72 dakikada ne kadar hazırlar? 8x eşittir 72'den sadeleştirdiğim zaman demek ki 9 tane pizza hazırlamalıdır. Geçtim 6. soruma. Farklı kapasitelere sahip beyaz ve siyah şarj aletleri vardır. Bir tablet beyaz ve şarj aletiyle 6 saatte, hemen şöyle yazalım. Siyah şarj aletiyle 8 saatte dolmaktadır. Bataryası tamamen boş olan tablet beyaz şarj aletiyle 4 saat şarj edildikten sonra siyah şarj aletiyle tam dolana kadar şarj ediliyor. Buna göre siyah şarj aleti kaç dakika kullanılmıştır? Bakın 6 ile 8'in ortak katı, tamamına 24x dersem 24'ü 6'ya bölersem burada 1 saatte 4x şarj eder. 8'e bölersem 24x'i 1 saatte 3x şarj eder. Şimdi diyor ki beyaz şarj aleti 4 saat. O zaman 4x çarpı 4'ten de 16x ne yapar? Yapar. Geriye kalan siyah. 24x'ten 16x'i çıkartırsam 8x. Siyah 1 saatte 3x yapıyordu. 8x'ini 8 bölü 3 saatte yapar. Ama dakika istediği için çarpı 60 yaptığım zaman o zaman 160 dakika siyah şarj aleti kullanılmıştır. Geçtik 7. sorumuza. Bir tekstil fabrikasının dikim bölümünde çalışan 8 işçinin her biri günde 6 gömlek dikmektedir. 1440 gömlek siparişi alan bu fabrikada işçiler işe başladıktan 5 gün sonra 4 işçi salgın hastalıktan dolayı işe ara veriyor ve diğer 4 işçi 10 gün boyunca çalıştıktan sonra hasta olan işçiler işlerine geri dönüyor. Siparişin vaktinde teslim edilebilmesi için bundan sonra bir işçi günde kaç adet gömlek dikmesi gerekir? Şimdi arkadaşlarım bir günde 6 gömlek dikerse 8 işçi de 48 tane gömlek diker bir günde. O zaman 1440'ı 48'e böldüğümüz zaman toplam 30 günde bitmesi gerekir. Şimdi başlayalım. 5 günde. 5 gün boyunca. Bir günde 6 gömlek günde 6 gömlek dikiyordu bir kişi. 8 işçi de 5 çarpı 6 çarpı 8 tane, yani toplam 5 günde dikilecek gömlek sayısıdır. Sonra 4 işçi ayrıldı. Geriye 4 işçi kaldı. 10 gün çalıştı. Yine her biri 6 gömlek dikiyor. Sonra tekrar geldi 8 işçi. Günde kaç gömlek dikecek bilmiyorum. 5, 10 daha 15 gün, toplam 30 günde olacaktı.
Aynı gününde teslim edilebilmesi için geri kalan işler 15 günde bitmeli. O da 1440 olur. 240 arkadaşlarım 240'tır. Toplarsam 480 artı 120x eşittir 1440 ve 120x eşittir 960. Sadeleştirdiğim zaman x eşittir 8 gelmelidir. Aşağıda geçtik 8. sorumuza. Aşağıda özdeş iki tane fitili bulunan mum görseli verilmiş. İki fitil aynı anda yakıldığında mum 6 saatte yanarak tamamen bitmektedir. Yani her biri xx olsun. 1 saatte 2x yanarlar, 6 saatte de 12x yanıp biterler. Başlangıçta mumdaki fitillerden biri 3 saat. Biri x yanıyordu. 3 saatte 3x yanarlar. Geri 12x eksi 3x'ten 9x kalır. Sonra diğer fitil de yakılıyor. X vardı. İkisi de birlikte yakılırsa 1 saatte 2x olur. 9x'lik kısmı da 9 bölü 2'den 4,5 saatte yanar. Önceden de 3 saat vardı arkadaşlar. Toplarsam toplam 7,5 saatte yanarak biter. Geçtim 9. soruma. Bir çaydanlık su doğalgaz ile 18 dakikada, elektrikli ile 36 dakikada. Elektrikli ile 12 dakika ısıtıldıktan sonra ısıtılırken diyor elektriklerin kesilmesi nedeniyle kaynayana kadar doğalgaz kullanılmış. Toplam ne kadar süre geçmiştir? Şimdi hem 36'nın hem 18'in ortak katı 36x diyelim sıvıya. Şimdi doğalgaz ile 36x'i 18'e bölersem dakikada 2x miktarı kaynar. Elektrikli ile 36x'i 36'ya bölersem dakikada x kaynar. Şimdi elektrikli ile 12 dakikada, elektrikli ile 1 dakikada x kaynardı, 12 dakikada 12x kaynar. Geriye 36x eksi 12x'ten 24x kalır. Şöyle 4'ünü yazalım, 24x. Geri kalan doğalgazla olacak. Doğalgazlar 1 dakikada 2x ise 24x'liği 12 dakikada kaynatır. Doğalgaz ile 12, elektrikli ile 12 toplarsam toplam süre 24 dakika elde edilmelidir. Geçtim 10. soru. Temizlik görevlisi olarak çalışan Aysel ve Gülbin 1 metrekarelik alanı sırasıyla 2 ve 3 dakikada temizliyor. Sabit hızla çalışan Aysel ve Gülbin aynı anda temizliğe başlayarak 80 metrekarelik alanı beraber kaç dakikada temizler? Şimdi ikisi birlikte beraber 1 bölü T'dir. 3'e 2'den arkadaşlarım 5 bölü 6 eşittir 1 bölü T'den. Şöyle T eşittir 6 bölü 5. Yani 1 metrekarelik alanı birlikte 6 bölü 5 dakikada şöyle temizlerler ise 80 metrekareyi kaç dakikada temizlerler? 80 çarpı 6 bölü 5 eşittir x. Sadeleşti 16. 16 ile 6'yı çarparsam 96 dakika elde edilir. Geçtim 11. soruma. Yarıçapı R yüksekliği H olan silindirin hacmi pi r kare çarpı H.
Şekilde yarıçapı R, yüksekliği 2H, tamamı su ile dolu iken 6 saatte tahliye edilmektedir. Yarıçapı 2R, yüksekliği H olan kaç saatte tahliye edilir? Şimdi hemen yapalım. Pi yarıçapı R, R kare, yükseklik 2H olan 6 saatte tahliye edilmiş. Pi çarpı 2R'nin karesi çarpı H kaç saatte tahliye edilir? Şimdi arkadaşlarım burayı açtığımız zaman şu ifade pi 4R kare çarpı H. Bakın bu bunun kaç katı? 2 katı. O zaman bunun 2 katı gelecek. T de buradan 12 olmalı. Zaten içindeki sıvı ne kadar çoksa sürem de o kadar fazladır. Yani doğru orantı. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yaparak da yine aynı sonucu elde edersiniz. Hatta yapalım. 4R kare çarpı H, pi R kare çarpı 2H çarpı T. Pi R kare H, pi R kare H. Bakın 24 eşittir 2T'den. T eşittir yine 12 gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Hüseyin A marka çim biçme makinesi ile 45 dakikada, B ile de 60 dakikada biçmektedir. A marka ile 15 dakika biçen Hüseyin makinenin bozulması ile geri kalanını B ile biçiyormuş. B kaç dakikada biçmiştir? Hem 45'in hem 60'ın ortak katı. Çimlerin tamamına 180x dersem, 180x'i 45'e bölersem A'nın 1 dakikada ne kadar biçtiğini bulurum 4x. B'miz 180x'i 60'a bölersem yani 1 dakikada 3x biçer. A ile 15 dakika biçti. 4x çarpı 15'ten 60x'tir. Ve geriye şöyle bakın 180'den 60'ı çıkartırsam 120x kalır. Hepsini B ile biçecek. B'miz 1 dakikada 3x biçiyordu. 120x'i de sadeleştirdiğim zaman 40 dakikada biçmelidir.